Ha kara dayı. Yat. Ha. Renginden var mı ki oğlum denginden olsun. Bu söz de tarihlere yazsın. Varsın kalemimiz belli olsun. Yat. Hır. Hele bir denk olalım, muhatap kısmına bakarız. Ya! Saklımız gizlimiz yok. Keyfe kedere satarım Allah'ın izniyle. Öyle sıkıldım satıyorum muhabbeti de yok. Yer sıkıntısından satıyorum o da yok. Keyfe keder satarım. Şimdi herkes başladı cambazlığa, değil mi kara? Ama zengin olunca sıkıldım satıyorum. Gariban satarsa cambaz. <laughs> Olsun. Olsun. Herkes kendine yakışanı yapar. Yat! Mülk Allah'ın, biz emanetçisiyiz. Dede toprağında at koşturuyoruz. Olsun. Hadi kara. Yat!